Muhtemelen sosyal medyada bileklerin üzerinde kalp şekli çizilen çocuk fotoğraflarını görmüşsünüzdür. Peki bunun bir anlamı olabileceğini hiç düşünmüş müydünüz? Eğer bunun ne anlama geldiğini öğrenmek istiyorsanız bu video tam size göre. Çocuğunuzu nasıl koruyacağınız ve nasıl destekleyeceğiniz konusunda dokunaklı ve anlamlı bir şeyler görmeye hazır olun. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Küçük oğlunun bileğine çizdiği minik kalp ile annenin verdiği mesaj bir anda tüm dünyada hızlıca viral oldu. Eğer bundan sonra böyle bir işareti görürseniz biliniz ki kendine çizim yapan veya canı sıkıldığı için çizim yapan bir çocuğun işi değildir. Liz Petron adında bu anne, lizpetron.com'un sahibi ve işletmecisi olarak hayatını New York merkezinde sürdürüyor. Kendi blog sitesinde hayatında yaşadığı bazı önemli anları yazı olarak paylaşıyor. Ancak yazdığı son yazı ile birlikte pek çok sosyal medya platformu sayesinde verdiği anlamlı mesaj hızlıca yayıldı. Liz blogunda oğlu Lucia ile bir paylaşım yaptı. Ruh sağlığıyla mücadele eden Liz, ilk başlarda 3. çocuğunu doğurduktan sonra karşılaştığı doğum sonrası depresyonu dile getirdi. Zaman ilerledikçe Liz, yalnızca kendisinin değil, oğlu Lucia'nın kaygısı ve korkularının olduğunu gördü. Ebeveynlerin yaşadıkları duygular çocuklara çok çabuk geçebiliyor. Annenin depresyon ile dolu olan günleri Lucia'yı da derinden etkilemişti. Oğlu için endişelenen anne, yardım etmek için farklı yollar bulmaya çalıştı. Noel aralığının hızla yaklaşmasıyla Lucia'nın kaygısının azalabileceğini umuyordu ama öyle olmadı. Birkaç hafta sonra okul otobüsüne binerken Liz oğlunun bir kırılma noktasına ulaştığını hissetti. Otobüs kalktığında onun ağladığını görmüştü. Durum gittikçe kötüye gidiyordu. Çocuklarda anksiyete bozuklukları tedavi edilmedikleri sürece ergenliğe ve yetişkinliğe doğru uzanabilecek zorlu ve yorucu bir yolculuğun başlangıcı olabilir. Bu durum her çocukta görülebilir. Bu yolculuğu başında fark etmek ve önlemek çok önemlidir. Ertesi gün anne Liz'in aklına bir fikir geldi. Bir kalem kapıp Lucia'nın bileğini aldı. Öptü ve dudaklarıyla dokunduğu yeri işaretledi. Sonra o noktaya minik bir kalp çizdi. Aynısını da kendi bileklerine çizdi. Anne oğluyla bir anlaşma yaparak ne zaman kötü bir şey hissettiğinde bileğindeki çizilen minik kalbe bakacaklarına dair söz verdiler. Lucia okul otobüsüne bindiğinde bileğine bakması yetiyordu. Annesi Liz, belki de hepimizin hatırlaması gereken şey bu kadar basit diyerek yazısını devam ettiriyordu. Mesafeler her ne kadar uzak olsa da anne ve oğlun kalpleri her zaman birlikteydi. Bu çok ilginç bir şekilde çocuğun kaygılarını ve korkularından kurtulmasına yardımcı olmuştu. Öyle ki anne Liz'in depresyonu da her o minik kalbe baktığında kayboluyordu.
Anne oğlunun bu değişimini gördükten sonra ebeveynlerle de paylaşmayı ihmal etmedi. Pek çok insan da hikayesini okudu ve çok etkilenmişti. Onu takip eden ebeveynlerin de böyle sıkıntıları vardı. Çocuklarının yanında yokken yaşadığı kaygı ve korkular yüzünden hep endişeliydiler. Bu paylaşımdan sonra tüm aileler çok şaşırdı ve hepsi de bunu denemek istedi. Böylelikle ebeveynler ve çocuklar arasında minik kalp çizimi çok popüler olmaya başladı. Pek çok ebeveyn çocuğunun bu şekilde daha rahat olduğunu belirtti. Anne Louise de yorumlarda pek çok insana yardımcı olduğunu görünce çok sevindi. Bu kadar ses getireceğini o da hiç beklemiyordu. Ebeveynler ve çocuklar arasında olan bu bağ bir şekilde sürekli güçlü tutuyordu. Çizilen bu kalp en kötü günde bile birlikte olduklarını gösteriyordu. Siz de çocuğunuz hakkında çok endişeliyseniz ve sürekli yalnız kaldıklarını düşünüyorsanız Louise annenin farklı yöntemini deneyebilirsiniz. Dileriz ki bu gibi fikirler her yerde ebeveynleri ve çocukları rahatlatmaya yardımcı olur. Dünyada kaç çocuğun bu kaygılarda olduğu bilinmiyor. Ama dikkatli ebeveynlerin kendi çocuklarına dikkat etmeleri gerekiyor. Çocuklarda yaygın anksiyete bozukluğu çoğunlukla ilaç tedavisi gerektirmeden çocuk ve ebeveynlere yönelik uygulanan psikoterapi yöntemleri ile iyileştirilebiliyor. Ortaya çıktığı ilk yıllarda psikolojik destek alınmaması halinde yaygın anksiyete bozukluğu daha komplike bir hal alabilir ve çocuğun yaşamını ciddi boyutta etkilemeye başlayabilir. O yüzden gerekirse bir psikiyatriye de gitmeyi ihmal etmeyin. Bu videoyu paylaşarak ebeveynlerin çocukları konusunda daha hassas olmaları gerektiğini gösterebilirsiniz. Videonun sonuna geldik. Anne Louise ve oğlu Lucia hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.